Evet arkadaşlar, sürüm işlemimiz tarlanın yarısının diğer yarısıyla devam ediyor. Arada bir YouTube'a girdim, mesajlara baktım. Bir canlı yayın vardı. İzleyicilerimizin şeyine katıldım. İnşallah abone olanlar oldu. Sağ olsunlar, Allah razı olsunlar. Şimdi devam ediyor. Birbirimize destek olmak zorundayız arkadaşlar büyüyebilmek için. 1000 aboneye yakalayabilmek için ve 1000 abonenin üzerinde kalabilmek için desteklerimiz devam etmesi gerekiyor. Gölgemiz duruyor. Allah'tan şurada ağaç çok yok yani. Şu çalıyı birazcık tıraşlamak lazım ama şunu da gerek var mı bilmiyorum zaten. Ben o kadar çok dibe girmediğim için girmem yani. Ama sürdük, temiz olsun. Güzel olsun. İşlemlerimiz devam ediyor arkadaşlar. Yorum yazmanızı rica ediyorum. Yorum çok önemli. Beğeni çok önemli. Abone olmayan arkadaşlar varsa abone olursa çok güzel olur. İnşallah bakalım. Biz de tadına bakmak istiyoruz arkadaşlar. Bu işin tadına bakmak istiyoruz. Neymiş ne değilmiş görmek istiyoruz. Çok güzel sürülmüyor mu ya? Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, şuraya bak. Böyle sürüldü ama koca koca şey olmuş mesela. Baya ben nasıl bunun içine şey dikeceğim onu bilmiyorum ya. Ha bak, bu büyüklerin olduğu yere bir daha geldi herhalde sonuçta. Bir de tırmıkla şey yapılması gerekiyor mu? Burası biraz sert herhalde. Evet. Tırmıkla nasıl yapacağız buraya? Tırmıkla. Tırmık yapılması gerekiyor mu? Aronya diken arkadaşlar birazcık yorum yazarsanız. Eğer siz bu videoyu izlediğinizde ben aronyayı bir ay içinde belki dikmiş olabilirim. Hedefimiz o. Güzel dağlar, yeşillikler. Evet arkadaşlar, videoyu sonuna kadar izlerseniz çok güzel olur. Hem izlenme süremiz artar. Bu bizim için çok önemli. Sürme işlemi devam ediyor.
Böyle sürdük. Şimdi biz bunu bir daha başka bir şey yapacak mıyız acaba? Böyle sürelim bir tarla alt üste gelsin. Bir bu tarafta bir güneş görsün değil mi yani? Güneş çok önemli arkadaşlar. D vitamini. Güneş görmeyen insan hasta olur. Bak. Güneş girmeyen eve doktor girer. Bu kadar basit. Açık ve net. Tecrübeyle sabitlenmiş. Tabii anlamak isteyene. Hazır güneşimizi bulmuşken güneşlenelim arkadaşlar. Güneş görmeyen insanlara güneşe kavuştur Allah'ım. Güneşine kavuştur. Çok güzel. Maşallah maşallah maşallah. Evet, şu karşıda da var mesela su şeysi. Su mu değil mi bilmiyoruz tabii de. Havalandırma da olabilir. Benim yukarıdan almam daha mantıklı geliyor. Mesela ne kadar şey kaldı? Hop. 4 defada. 1, 2, 4, 5 defada. Burayı 1,5 saatte sürerim diyor normalde. 1,5 saatlik videom olsa çok güzel olur. 100 kişi izlese tamam. 100 kişi bile yeter yani 1,5 saatlik video. Yani daha fazla izlensin de süresi uzun videoların sonuna kadar izlenmesi çok iyi. Mesela 47 dakikalık bir videom var. Yanlışlıkla şey yapmışım. Aynı bir şeyi. Çok güzel ya. Çok güzel. Maşallah maşallah maşallah. Sürümümüz devam ediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Genel itibariyle şey bitti. Kenarlar kaldı bir. Şimdi kenarlar bura biraz yüksek ya. Aslında benim şuraya kadar girmem lazım diyorlar ama bura çok çukur. Gerek var mı öyle bir şey yapmaya bilmiyorum. İnsanlar buradan gelip geçiyorsa bana işte irtibat olsa bir şey yapsam <clears throat> kardeşim bak ben buradan gelip geçiyorsan ben burayı yapmayacağım falan desem olur yani. Ama sürmeye deneyeceğiz işte artık bakalım şuraları. Yani ben o kadar yanaşmam da dikmek için, dikmekten bahsediyorum ama hani toprak alt üst olsun, temizlensin, ot çöp bilmem ne olmasın diye sürüyoruz.
Evet arkadaşlar. Aslında bir keser meser bıçak olsa orak, bu tarafı şey yapsak, şöyle elden geçirsek çok güzel olur. Bak ilk sıramız bu. İlk sırayı buraya yapsak. Şura boşluk. Burayı ben temizlerim. Zaten mesafe var bayağı diye düşünüyorum. Belki bir sıra bir tık daha aşağıya alabilirim. İnsanlar buradan mı geçiyor? Buradan görmedim iz. Şurada var. Buradan geçmişler mesela. Çünkü benim geçecek yer bu taraftan yine yüksek kaldığı için buraya kullanılmıyor diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Çok güzel sürülüyor maşallah. Hayrettin eniştem çok güzel yaptı. Ben bunlardan yedim bayağı bir. İnşallah bir şey olmaz. Bak gireceğim dedi, girmemiş. Neyse sıkıntı değil. Yani bu çöp pislikler de gitsin diye demiştim ben ama. Tabii kendi bilir. Ustanın işine karışmayacaksın arkadaş. Şura kaldı herhalde, sürülmedi. Buralar tütün tarlasıydı arkadaşlar. Şurası kalmış mesela. Bir de tırmık çekilmiş gibi oluverse ne güzel olur değil mi? Ben şimdi sorarım. Böyle bir şey yapılıyor mu?
Acıktım arkadaşlar. Ondan dolayı sürekli yiyorum. Bir şeker yiyorum, bir bundan yiyorum. Bir de şu armudun küçüğü alıç mı neyse artık ondan yiyorum. Büyük ihtimalle işlem bitti. Gidiyor muyuz? Gidiyor muyuz? Hadi gidelim bakalım. Haydi bismillah. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Koca tarlamız sürüldü.
Nereden geldin oraya?
Biz bir tık yukarıdan gelmiştik. Ama şurada da var gidiş. Şu ağaçların olduğu yerde yol var bak görüyorsun.
Ha?
Şurada yol var.
Oradan gelmedi.
Ha biz bir tık üstten gelmiştik ama buradan giden olmuş.
Bu yol bitiyor işte.
Yok biz bu kadar şey gelmemiştik. Bir tık üstten gelmiştik. Hatta iki tık.
Ne kanal o baban yanında mı?
Yani orada var kanal.
Yani ana kanal öyle.
Hı.
Ha, o yol öyle lan. Bu yol bırak.
Kafamı vuruyor.
Canı var bu motorla, canı var.
Maşallah.
Şu an 250-260 vardır bu.
Vardır.
Ben bunu bak 31 liraya aldım. Yerden kavga etme diye. Pahalı de.
Alma diye değil mi?
Pahalı de.
Bak.
Bak bu da diş görmedi.
Aynen. Şuradan gelmiştik. Bir ağaçların olduğu yerden.
Ya o yol
Ama şurada da var yol.
bu yol kısa yol bak, ne uzun yol.
Burası daha sürülmemiş.
O hani kanal köprü var mı acaba?
Orada olmasa şurada vardı köprü.
Nerede?
Şunlar da bir yerde var. Mesela burada traktör izi var.
Ha var.
Aha, ulan buraya yakınmış ya. Biz bilmiyoruz ki.
Kanal yolu gelmiş. Köprü oldu buradan geçiyor.
Hmm.
Bu hani kanal.
Abi bu direkt şeye gidiyor işte biraz önceki yola.
Bak, buradan gidiyor, buradan gidiyor.
Buradan da gidiyor.
Bu da o bakkalın yanı çıkıyor. O tam minarenin aşağı değil. Minarenin yanı çıkıyor.
Ormanın olduğu yere.
Ha. Ben harbi gelmez sanırım oğlum.
İşte şuradan bu bahçeye sulamada buraları hep şey yapmış. Tarlamız sürüldü arkadaşlar. Şu su.
Oradan daha yakın.
Ha, işte biz bilmeyince.
Motor için daha yakın. Ben sana ne öğrensin de.
Biz dayımla buraya kadar geldik tankerle. Şurada yol var. Su. Mesela biri buradan geliyor, biri oradan geliyor.
Ya kanal boyu yol gidiyor orada.
Kanalın çakalın birleştiği yer orası.
Çünkü biz bollar çok arı karışık.
He, bunları temizlediniz ha.
Ha.
Sularınız çok temiz. Ben içtim ama.
Bundan mı?
He.
Ay, bundan içmeyeceğiz ben öteki.
Hayır, yukarıdaki benim bidon var ya, şey, bu kuyu.
Yok, ha, yok oradan.
Tamam, oradan içtim. Logar.
Bu da öyle de bu heyecan suyu.
Bu eşen suyu.
Köyün içinden geçiyor, her su temiz suyu olur.
Ama çok temiz ya, sen öyle deme. Bizim burada, bizim oralarda yok böyle su.
Yer su pislik tutmaz da. Bak bollara kadar gelebilirsin abi. Hadi.
Evet, biz buradan yukarıdan gitmiştik.
Ha, oradan da gidebilirsin bu tarlaya. Yani orası daha yakın.
He.
Oralar da ağırdı geliyor.
Evet evet. Oralar daha düzgün ya. Bura çay mıydı?
Çay böyle kar çay.
Akıyor mu su?
Evvel çok sel gelir, şimdi gelmez oldu gari.
Ha.
Bir de daha kooperatifin yanında köprünün yanı çıkar.
Evet evet. Ama az az su akıyordu geçenlerde sanki. Yazın.
Çay oldu geldi. Evet, ağrı, bunlar da ağrı geldim geliyor. Bak biri yatak var görüyor musun? Nasıl olsaydı. Demek ki ben gelmeyeceğim.
Evet. Arkadaşlar suyu çok güzel ya maşallah.
Başçavuş hayatını yaşıyordu.
Başçavuş hayatını yaşıyor arkadaşlar. Geriçam köyünde. Şu suyun güzelliğine bak.
Motorun canı çıktı yalnız. Baba orman fidan aman bir dünya ceviz vardı kuruttular.
Ha, şurası.
Ha, bakan olmadan ne güzel ceviz var.
Evet arkadaşlar, karşısı şu boşluk alan cevizmiş ama bakan olmadığı için kurutmuşlar.
Koskoca orman bakmadı.
Kime ait orası?
Ormana.
Ormanın ha.
Oo. Allah tam rakı içecek yer bak.
Evet.
Bak sen ya. Şimdi kim görüyor şimdi?
Ha?
Kim görüyor ne ya?
Bunu her yerden izliyorlar. Yurt dışından da izliyorlar.
Seçil abla izliyor mu?
İzliyor. Seçil Hanım'a bir şey söylemek istiyor musunuz buradan?
Ne söylüyor? Sabah aradı bir daha geri dönmedi görüntülü.
Ha, o çalışıyor, yoğundur.
Ha bugün pazara.
Belli olmuyor ya. Pazar çalışanlar da var.
Yok yok abi.
Ha. Ama aslında çok güzel ya. Buraya mesela geçit yapmışlar.
Ben yolu gördün değil mi sen?
Bura çok iyi. Biz boşuna oradan gelmiş.
Gördün mü? Ben öyle.
Bilmeyince.
Ben bana suyu oradan geliyor. Direkt tarlanın çayın yanı var hemen yakın.
Maşallah suyun güzelliğine.
Başçavuşun canı.
Başçavuşun canı bir hareket edelim. Bu su kaç yıllık? Bayağı eski mi?
Oo. Kanallardan evvel vardı. Ben 63 yaşındayım, Küçük yıldırı var. Görüyor değil mi abi? Bak direkt asfalt çıkıyor.
Evet, direkt asfalta çıkıyor ya.
Bir daha buradan gel.
Biz hep yanlış yerden gitmiş.
O yolun taksinin gidemeyeceği yeri bıraksın. Oradan yakın zaten öbür tarafta doğru.
Aynen. Burada orman işletmesi var arkadaşlar. Kerestecilik. İşte böyle şeyler mevcut. Suyun güzelliğine bak maşallah. Şurada geliyor.
Bu sene sen ne yapacaksın ona yine?
Ha?
Ekeceğim ne edeceksin?
Ekeceğim, bir ay içinde ekmeyi planlıyorum.
Ama şey hemen olmayacaksa bu değil.
Gürsoy'a şey yapacağım. Ne onun ismi? Sulama şeyi döşeteceğim falan, öyle şeyler var.
Şimdi o
Sulamayı nasıl yapacağız? Üstten boruyla
veya normal boru uzatıyor. Normal tarlanın başına kadar hani zaten yakın. 100 metre yok herhalde.
50 metre dedi Gürsoy.
50 metre, 50.
Ama 50 metreyi kenarlardan hesapladı, 50 metre.
Bak 50 metre hani en son sen yastık metre hani çıktığın yere bir varık olsun.
Aynen.
Oradan dağıtım edersin. Yani damlama mı edecek? Fiskiye mi edecek?
Damlama yapacağız inşallah.
O şeklini gör mesela. Her şey burada damlık oluyor. Fiskiye oluyor. Beşteyiz görüyor musun?
Evet.
Beşi gelmiyor tam
Şu taraftan gitmiş.
Ya hiç kapatmadın herhalde ya.
Bunu kapattım. Ara ara kapattım.
Ya süsüler çektin mi?
Çektim.
Akşam süslü görüyor.
Aynen.
Dayım gelmiş, senin araba orada duruyor.
Ben artık buradaydım ya. Sen olsan vermezsin zaten.
Ben olsam veririm ya, neden vermeyeyim? Burada durur, gelince alırım. Ama o biraz yavaş tutuyor araba almayı. Neden öyle bir şey yapıyorsa?
Aldı değil mi yani şeyde? Götür yaparım.
Bilmiyorum ki. Evet arkadaşlar, geldik. Hadi bakalım, bismillah.